Mumu üfle hadi.
Bravo.
Bravo! İyi ki doğmuş Çağan.
Kimler var pastanda?
Arkadaşlar merhaba. Bugün Çağan'ın doğum gününü kutluyoruz. Şimdi onu sürpriz yapacağız ama o gelmeden önce ben sizlerle buradaki süslemeleri paylaşmak istedim. Bakın bunlar böyle Çağan'ın hediyeleri. Bu böyle masamız, oyuncakları ve pastamız. Böyle. Şimdi de Çağan'ı alıp geleceğiz. Doğdun Çağan, iyi ki doğdun Çağan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Çağan. <laughs> Çağan.
Hepsi mi?
Aa, çok güzel.
Nasıl şaşırdı?
Evet.
Hepsinden var babacığım, baksana. Mum üfleyeceksin.
Çağan'cığım pastanı görmek ister misin? Babası bir pastasını göster, bir üfletelim. Hadi alalım bakalım.
Bak. Bir. Görmek ister misin?
Aa. <laughs>
Kim var burada? Kimler var? Şuradan bak. Kimler var?
Hadi üfle bakalım. Hadi üfle bakalım.
Hadi be oğlum.
Hadi üfle mumu, mumu üfle hadi.
Bravo.
Bravo! İyi ki doğmuş Çağan.
Kimler var pastanda?
Arkadaşlar şimdi Çağan hediyelerini açmaya başladı. Wow! İlknur teyzesinden nasıl bir hediye gelmiş? Evet. Bu hediyeyi Çağan'a Berk ve Mete arkadaşları aldı. Çağan çok güzel değil mi? Evet, buna da bakıyor. Öbür paketleri de açmak ister misin? Tamam. Bu kırmızı arabasını teyzesi aldı. Şimdi babasının hediyesini açıyor. Evet, açılıyor. Babasının hediyesini açıyor.
Ne babacığım o?
Şimşek McQueen'in arabası olmuş.
Wow. Açalım mı onu iyice bir?
Ve bu da dedesinin hediyesi elindeki de.
Spiderman.
Wow! Öbür paketleri de açmak istemez misin? Hadi aç bakalım onları da. Yok, onu bırak şimdi. Ona birazdan açalım anneciğim. Şimdi şu mavi paketleri de aç bakalım. Evet. Evet, Çağan açmaya devam ediyor. Açamadı. Teyzesi çok küçük yardım edecek şimdi.
Al teyzeciğim.
Çağan teyzen açtı anneciğim.
Al teyzeciğim bak.
Al bakalım hadi, bak teyzen açtı. Bak bu da teyzesinin hediyesinin devamı.
Superman. Spiderman.
Evet, şimdi öbürünü ver teyzene, onları da açmana yardımcı olsun.
Mama Superman.
Evet. Evet, nasıl, oo, nasıl açtın öyle ya? Devam ediyoruz. Açıldı galiba. Evet. Şimdi elini içine. Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz ne olduğunu. Aa, o ne? O da ne? Çağan'ın parfümü olmuş.
Spiderman.
Arkadaşlar Çağan babasının parfümünü sıkmak istiyordu hep. O yüzden ona bir de parfüm aldık. Şimdi dedesiyle anneannesinin hediyesi de var. Evet, onları da açtı.
Evet.
Şimdi evet, teyzesi yardım edecek ona. Anneciğim öbür hediyeni de ver, baban açsın.
O teyzem açıldı.
Tamam, teyzesi açacakmış. Bunları da anneannesi almış. Bir bak tişörtünün üstüne bir bak bakalım ne varmış. Bak bak oradaki beyaz tişörtünün üstüne bir bakar mısın? Hangi kahraman varmış? Bak şurada bak. Bak arkanda.
Burada babacığım.
Beyaz tişörtün üstünde hangi kahraman varmış?
Eee,
Mickey Mouse varmış. Evet, şimdi bir de ona bakalım.
Ver teyzeciğim diğer taraf.
Bakalım dedesi ne almış? Hmm. Bakıyoruz.
Umuyor.
Oo, dedesi bir de minyonlu pijama takımı almış galiba. Bakalım öbürüne de. Hadi çıkart içindekileri.
Bu da Minyon'un üstü. Aa, bir tane daha pijama takımı almış dedesi. Herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz şimdi pastamızı yiyeceğiz ve doğum günümüzü kutlayacağız. Görüşürüz. Çağancığım bir el sallar mısın arkadaşlarına?
Bay bay.
Bay bay.